Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere South London 2 nasıl oynanır Part 2 ile beraberiz arkadaşlar. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. Önceki bölümde nasıl meslek yapılır, para kazanılır. Ondan sonra amına kodumun. Evet arkadaşlar, <laughs> küçük bir sorun oldu. Arkadaşı siktim attım gördüğünüz gibi burada. Devam edelim. Önceki bölümde arkadaşlar dövme nasıl yapılır, para nasıl kazanılır bir tane meslek göstermiştim. Saç nasıl yapılır? Şöyle saçlarınızı böyle ayarlayabiliyorsunuz. Berberin yerini falan göstermiştim. Dövmecinin yerini göstermiştim. Şimdi sizlere ikinci mesleği göstereceğim. Bir de kıyafet nasıl değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Oyuna ilk girdiğinizde kıyafetiniz yok. Yani oyunun verdiği bir tane kıyafet var. Çok saçma bir kıyafet. Onun dışında kıyafetiniz yok arkadaşlar. Şimdi şu respawn yazarak, yani şöyle boşluksuz bir şekilde şunu yazarak burayı buluyorsunuz. Bu doğduğum yerin aynısını buluyorsunuz arkadaşlar. Diyor geri sarıp bakın. Ondan sonra urban var. Burası bir meslek yeri arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi içeride bir tane adam var. Bu adamı E'ye basın. Gelip birazcık bekletiyor bu. Ondan sonra soldakine basın. Şimdi bu meslek falan falan diyecek. Taşımacılık mesleği falan diyor. Yine soldakine basın. Birazcık bekleyin. Şimdi size bir tane kutu verdi arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Şimdi bu kutuyu alın. Dışarı çıkın. Şu okun gösterdiği yere götürüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen götürelim. Ok nereye gösteriyor? Bu tarafı gösteriyor. Şimdi gidiyoruz hemen. Evet, burayı gösteriyor. Buraya bıraktım arkadaşlar. Şimdi geri döneceğim. Evet arkadaşlar, buraya geri dönüyorsunuz. Ben hemen geri döndüm. Şimdi E'ye basıyorsunuz. Tekrardan. Bu sefer ortadakine basın arkadaşlar. Böyle birkaç kere yapın bunu. Ortadakine basın. Bekleyin. Size para verecek arkadaşlar. Şöyle 15 verdi. 3-4 tane kasa topladığınızda yani ne kadar olacağını siz hesaplayın. Bir tanesinde 15 veriyor ama her seferinde artıyor sanırım bu. Siz deneyip bakın arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle her seferinde artıyor. Şimdi 15 veriyorsa 3 2 tane toplayınca 30 falan vermeyecek ya da 40 falan vermeyecek büyük ihtimalle. Daha fazla verecek. Yani 60-70 verecek sanırım. Gittikçe artacak sanırım levelinize göre falan. Ama emin değilim. Level'e göre değil yani sanırım. Çünkü benim levelim 44 yani. Bana bayağı fazla vermesi lazım. Neyse. Şimdi size kıyafetçiyi göstereyim arkadaşlar. Bu arada ben de o sırada size giderken kıyafet dükkanına ne yapacağınızı, yani diğer bölümlerde ne yapacağımı, ne göstereceğimi anlatayım. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki bölümde araba nasıl alınır, silah nasıl alınır falan daha sonra gelecek. O videoya like gelirse, çünkü diğer videoma 15 like istedim. 3 like gelmiş <laughs> arkadaşlar. Yani like istememin sebebi YouTube'un videomu ana sayfaya çıkarması arkadaşlar. Yani kanalımın yükselişe geçmesi için. Bu oyunda ilk Türk video çeken benim arkadaşlar. Benden başka Türk tutorial videoları çeken yok. Yani gidip yabancıları izleyip hiçbir şey anlamazsınız. Yani İngilizceniz lazım.
Çünkü full yabancı var bunu çeken. Şimdi şurası arkadaşlar. Burası zaten ilk mesleğin yeriydi. Buraya geliyorsunuz. Buradan kıyafet de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece meslek yeri değil. Şöyle geldik arkadaşlar. Burada bir tane tipsiz var. E'ye basıyorsunuz. Bu sefer merhaba satın almalıyım. Yani en soldakine basıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi buradan kıyafet seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ama benim üstümdeki kıyafet yok. Onu diğer bölümde göstereceğim size. Yani buradan istediğiniz gibi kıyafet giyebiliyorsunuz. Bu arada pantolonları nereden bakacağım diyorsanız şurada kazanma diye bir yer var. Çevirememişler burayı. Buradan pantolonlarınızda giy bakabilirsiniz, seçebilirsiniz. Bunlar ucuz bu arada. Yani çok pahalı değil. 300 falan kassanız alırsınız. Mesela ben bunu aldım. Şöyle giydim. Size göstermek için. Gördüğünüz gibi böyle bir pantolonum oldu mesela. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Part 3 bu videoya 5 like gelirse gelecek arkadaşlar. Lütfen videomu beğenip paylaşın. Yani çünkü bu videoya ilgi gelmezse ben yeni bölümü çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ilgi görmüyor demektir. Yani benim şu an beklentim 10 like'tı diğer videoda. İzlenecek gibi görünüyordu. Çünkü Türk yok bu videoyu yapan. Bu oyunun tutorial'ını yapan Türk yok. Full yabancı var. Ben yaparsam tutar dedim. Tutmadı arkadaşlar. O yüzden like bekliyorum sizden. 5 like'a diğer bölüm gelecek arkadaşlar. Yani diğer bölüm hazır hatta. Çektim yani bütün bölümleri. Siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimal part 3'ü montajlıyorumdur yani. O yüzden like atın. Direkt zaten diğer bölümde çekerim. Uzun sürmez hiç. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.